Herkese selamlar arkadaşlar.
Selamlar.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Bizi tanımayanlar için ben Alper.
Ben de Cansu, İstanbul'dan tekrardan merhaba. İkinci parttayız. İstanbul'da açıyoruz ama videoyu nerede kapatacağımız belli değil.
Allah bilir.
Aynen, ama bugün için İstanbul'dayız. Alışverişe gidiyoruz. Her zaman olduğu gibi İstanbul'a gelince bir ufak tefek alışverişlerimiz oluyor. Bunlar biraz kişisel olacak ama böyle biraz kıyafet falan. Aslında bir tur yaptık ama yeterli gelmedi.
Yetmedi.
Yetmedi diyelim. Aynen, ikinci tura gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz? Bilenler için Akasya'ya gidiyoruz.
Akasya A V M'ye doğru gidiyoruz. Valla Anadolu yakasında Akasya A V M yokken ne yapıyorduk bilmiyorum. Dönüyoruz.
Bakalım ne olacak.
Kamera!
Yok, kurtardı.
Düşmedi. Bravo.
Adamsın kamera. Kör oldu.
Aa, kör olduk.
Harbi kör oldu. Geçiyor. Tamam.
Evet. Bu arada içimden bak şöyle bir şey söylemek geldi şu anda.
Şöyle ne geldi?
Geçen hafta videomuzu yayınladıktan sonra şöyle birkaç tane mesaj aldım. İşte tam ben işte çalışıyordum pazar pazar, işte bana çok iyi geldi enerjiniz, işte bir başka biri de işte tam ben işte oğlumu ve gelinimi gönderdim Hollanda'ya ama sizin böyle videonuz bir anda bizim buralarda dolaştığını görünce çok iyi geldi vesaire. Yani şöyle videomuzu izleyenlere böyle zaman zaman herkes farklı tecrübe ederek izliyor ama çok iyi gelen insanlara ee, böyle motivasyon kaynağı olmak böyle çok iyi hissettiriyor, acayip iyi hissettiriyor.
Aha. Evet, kesinlikle iyi hissettim.
O yüzden şu anda bunu kim izliyorsa bu bir tesadüf değil, bu size evrenin bir mesajı. Bence her şey çok güzel olacak. Böyle bir motivasyon olarak konuşma yapmak istedim.
İyi yaptın.
<laughs> Ama bizim evin motivasyon konuşmaları hep bende.
Cansu'da. Ben böyle şeylerde çok iyi değilimdir.
Alper daha, Alper daha çabuk bir de mesela morali bozuluyor, hemen böyle düşüyor falan. Ben hemen tutup böyle kaldırıyorum, böyle bir sall. <laughs> Evet.
Periyodik şeyler var böyle.
Evet. O yüzden tesadüf değil arkadaşlar. Her şey çok güzel olacak.
Olacak.
Kesin. Herkes için. Şu an bunu kim dinliyorsa. Ben, benim enerjim çok güçlü ya, biliyorsun.
Hadi bak. Biliyorum, ben biliyorum da onlar bilmiyor.
Bunu izleyen ve içinden geçen herkesin başına çok güzel bir şey gelecek bir hafta içinde.
Hadi bakalım.
Evet.
Olanlar yazsın.
Evet, olacak, yazmayacaklar biliyorum ama olacak.
Hadi inşallah.
Aa, arabanın rengi neymiş Alper?
British Racing Green.
Hmm, güzel. Her defasında bunu beğeniyorum ben.
Tamam. Böyle kaplarız.
Tutarlı.
H and M'deyiz arkadaşlar. Bir dakika, H and M'deyiz.
Benim en sevdiğim karakter.
Alper'in en sevdiği şeyimi göstereceğim ama önce şunu söyleyeyim göstermeden önce. Ben şimdi bütün mağazaları her yere dolaştım. Eskiden ucuzdu hep burada. Zara, bütün Inditex grubu, bütün hani hem Türkiye'de hem Hollanda mağazalar her şey Türkiye'ye ucuza geliyordu. Artık sadece şu an son tespitlerime göre H and M. Sadece H and M'de hala e, bir fırsat var. Gurbetçiler için bu mesajım gurbetçilere. H and M hala ucuz. Çok güzel oldu.
Bu beden mi?
Bir büyüğünü de denemeni isteyeceğim.
Tamam.
Gösteriyorum. Şu, ama arkanı göster.
Arkası çok iyi ya.
Ya şuna bakın. Marvel Studio. Bunun adı neydi ya? Ya bunun...
Ya bilmiyorum, bende şey de var.
Biliyorum. Ne ya? Yaka iğnesi gibi takılıyor ya.
Aynen.
Ay müthiş.
Aa, adını hatırlamıyorum şu an. Neyse yazarız onu.
Ay. Güzel oldu. Bir büyüğünü de dene. Ama bence bu tamam ya.
Bence bu bu.
Bir büyüğü çok büyük olacak.
Evet evet. Tamam bu. Bunu alalım.
Kilo da vereceksin zaten.
Bu oldu.
Çok güzel. Hadi şimdi sana bir şey aldığımız için bana da bir şey alacağız.
Öyle mi çalışıyor?
Evet.
Peki.
Adalet.
Tişörtümü tut, tişörtümü.
Tişört tutma görevi kadınlarındır.
Yapacak bir şey yok. Tamam.
Arkadaşlar zaman zaman yağmurluk soruyorsunuz. Mesela nasıl bir yağmurluk diye. Mesela şöyle bir. Bakın full koruma H and M'de bin iki yüz doksan dokuz T L. Hollanda'ya yeni gelenler ve gelecek olanların kesinlikle böyle bir şeye ihtiyacı var. Biz de H and M'den almıştık Alper'le. Şunu aldım. Güzel mi?
Güzel. Beğendim.
Hadi.
Hadi. Ne diyorsun?
Hiç, hiçbir şey yok güzel.
Vallahi mı? Ne aldın?
Bunu aldım sadece. Başka hiç güzel bir şey yok.
Kaç para bu?
iki yüz yirmi dokuz galiba. Evet, iki yüz yirmi dokuz. Bir tane Zara'da elbise beğenmiştim.
Evet.
Gidip onu alalım bari.
Tamam hadi gidip onu alalım.
Onu da alalım.
Bunları alalım.
Hadi.
Heh.
Söylesene, az önce söylediğini bir daha söyle.
Ne söyledim? Bir şey söylemedim ya.
Yalancı ya.
Bir şey söylemedim.
Yalancı. Kahve içiyoruz. Söyle şey sen fiyat elçisi olarak ne kadar kahve?
Bilmiyorum ne kadar? beş lira mı?
<laughs>
elli lira mı?
elli lira.
Bu elli lira mı hakikaten şimdi?
Evet, yemin ederim.
Abi ben sürekli algılayamıyorum ya.
Abi çok kaliteli kahve bu, o yüzden.
Sürekli. <laughs> Ya bırak.
Aa, en güzel kahve benim Courtney'de içtiğim kahve.
Evet.
Daha güzeli hiç içmedim yani.
Çok verimsiz oldu ya. Ay dur yanına geleyim.
Gel.
Hiçbir şey bulamadım arkadaşlar. Zara mara çöp olmuş.
Çöp mü olmuş?
Ya. Hiç güzel değil. Herhalde benim zevkim değişti ya da Zara'nın zevki değişmiş.
Ben bütün alışveriş hevesimi kaybetmişim ya. Sıfır. Hiçbir şey yok.
Aa, benim hevesim çok.
Çok çok acayip alışveriş yapardım taşınmadan önce ama hiç, hiç hevesim yok ya.
Benim hevesim çok. Kokoreç mi yesek? Hatta
Ben yemem. Sen istiyorsan götüreyim seni yemeğe.
çok kilo almışım arkadaşlar. Şey oldu. Zara'da böyle bir tane medium giydim. Ben medium'um. otuz sekiz bedenim yani. Bir baktım fermuar kapanmıyor. Dedim ödem var herhalde. Ödem suyumu da içemiyorum burada.
Oo.
Evet.
Yazık sana.
Ödem ama yani. Ay.
Son beş senenin en yüksek kilosundayım yani. Çok fazla söyleyecek bir şey yok benim için.
Sen sor, evet. Sen, evet aşkım. Seni ben kampa sokacağım.
Ben girdim bile, başladı.
Evet, şimdi ayakkabı bakmaya gideceğiz. Nerede? Aa, kapanmış mı Nike?
Şurası.
Emin misin?
Oradaydı. Ben hala açıksa bilmiyorum.
Göreceğiz. Ulan.
Akasya'da ne kadar insan varsa hepsi Nike'daymış.
Aynen diyorduk A V M ne kadar boş. Nike'a bir girdik. Böyle birbirlerinin ellerinden kapıyorlar yani. Sanki bedava.
Saçma sapan bir şey olmuş içeride.
Ben anlamadım ya.
Bu arada Super Step'te olan bir ayakkabı Nike, e, Nike'ın kendi mağazasında yok.
Aynen. Şimdi bak, girelim istiyorsan.
Yok ya, belki yarın gündüz gelir alırım ben.
Sen, senin hevesin bir kaçtı o yani.
Ne, kaçtı emin olamadım şimdi. Bilemiyorum, belki gelir alırım da.
Ben bir şey, şimdi şey demek istemiyorum ama bence Hollanda'da baktığımız modeller daha farklı ve daha güzel.
Olabilir, olabilir. Olmaz demiyorum, olabilir.
Ama tabii bir bak yani burada da yine.
Yarın belki gelir alırım, emin değilim.
Biz niye bir daha inemedik?
Aşağı mı ineceğiz?
Gidelim tabii artık.
Gel şuradan.
Gitmeyelim mi? Akşam saat kaç oldu ya?
Uğur'la buluşacağız.
Dokuz buçuk. Ha bir daha bitmedi.
Sen gelecek mi?
Geleyim bari. Ne yapacağım bu saatte de evde erken. Uğur'la buluşuyorum bunlar gece ikiye kadar. Uyuyorum ben masada böyle. Ama şu anda da çok erken. Sonra dönüşte kokoreç yer miyiz? Eve giderken.
Tamam yeriz. Ben yemem de sen yersin, götürürüm.
Söz mü? Ben yerim. Söz mü? Söz mü?
Söz, söz, söz.
Göreceğiz. Böyle oluyor da.
Ne zaman söz verdim de götürme.
Açık mı? Açık mı orası?
Açıktır tabii canım.
Onu bulamazsak işkembe yeriz.
Şeyce açık olmaz mı? Ha, yine yemem, sen yersin.
Ya ben yiyeceğim.
Ben yemiyorum.
Kokoreç yiyemedik.
Olmadı.
Ne kokoreçi, ne kokoreçi yiyemedik. Ama onun yerine çok güzel bir şey yedik. Ama orada çekim yapamadık. Çok açtım. Ben patso yedik. Orası da çok meşhur bir patsocuymuş.
Orijinal patron çıktı yer orası.
İlk çıktığı yer orasıymış. Ee, bayağı da bir bilen varmış. Ben de o kadar bilen olduğunu düşünmüyordum. Instagram'dan bayağı bir şey geldi yani. Aa diye. Neyse olsun artık kokoreçi de e, dönüşte ya da hani e, rotada değişik yerlerde yiyeceğiz.
Dönüştü.
Şimdi yola çıktık. İstanbul'u terk ediyoruz. E,
Yani bir, bir saati geçtik, bir buçuk saate yaklaşıyoruz, edemiyoruz ama olsun.
edemiyoruz. Et, <laughs> etmeye çalışıyoruz.
Niyet etmek şu an.
Ee, her sene, geçen sene olduğu gibi e, yazlıkçılık modunu başlatıyoruz artık.
Başlatıyoruz.
Annemlerin yazlığına gidiyoruz. Yazlık, yazlıkçılık modu aktif olmuştur şu andan itibaren.
Yazlıkçılık yaşasın.
Evet, seviyoruz bu sporu.
Denize gireceğim. Kısmetse yarın sabah denize girmek.
Evet. Düşünsene ilk defa denize gireceğiz değil mi? Biz ilk defa.
Evet.
Çok çok yani çok kötü ya.
Bir sene oldu işte en son. Bir kahve alalım.
Evet.
Yine güneşi batırdık İstanbul'dan çıkana kadar. Gece araba kullanmaktan hiç hoşlanmıyorum.
Ben severim aslında da.
Abi arabanın zavallı önünü görmüyor ki araba.
Araba biraz.
Farınlarını değişti. Ya ben benim kaderim yine arabayı bakıma soktu.
Ay ben hangi arabaya binse kimin olduğu önemli değil arabanın. <laughs> Onu alıyor hemen hemen servise götürüyor.
Arabayı kolundan tuttuğum gibi servise götürüyor.
Böyle bir özelliği var.
Ön salıncaklar değişti.
Yapılacak bir şey buluyor yani.
Burçlar değişti.
Buluyor bir şey.
Yani bayağı bir şey değişti yine ya. Neyse ama pırıl pırıl oldu. Allah nazar nazar iyi. Çünkü şey oluyorduk yani arabada giderken sallanıyoruz böyle yani. Koltuktan düşecek gibi araba kullanıyorum.
Aa, deniz manzarası da çıkıyor arkadaki.
Cheers.
Kahvelerimizi aldık. Köprünün önceki son çıkıştaki oksijen istasyonlarından. Buraların hepsine oksijen deniyor aynen. Ee, yola çıkmaya hazırız. İstanbul'dan anca çıktığımız için bunu uzun yolun başlangıcından saymıyoruz.
Harbi güneş de battı yani artık.
Evet, şu an çok güzel ama. Acayip güzel şu an.
Yani evet. Tam oldu yani.
Evet, gidebiliriz. Hazırız. Çok kalabalık. Buralar da çok kalabalık.
Araba nerede ya?
Herkes yola çıkıyor.
Aa, araba şurada. Ya bir şey olmaz.
Bayağı ıslanıyorum. Ay, rüzgar bu tarafa doğru atıyor.
Aa, ayaklarım ıslandı.
Geldik.
Hoş geldin.
Çok kısa sürdü. <laughs>
Biraz. Saat on bir buçuk.
Düz aşkım düz.
Aa ben niye buraya girmişim?
Bilmiyorum ki. Düz. Aa.
Bak burada kim var?
Aa. <laughs>
Hemen paylaşımızı yapalım.
Ee,
Oradan daha mı rahat gireriz? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geldik. Hep buradan geliyoruz.
Hoş.
Arabayı nereye koyalım?
Ha, bur- burası müsait.
Tamam, oraya alalım.
Ar- arkası kalabalık zaten. Ben bile oraya koyamadım.
Tamam.
Benim araba da burada zaten.
Tamam.
Şu, şunun arkasını.
Ha, şu geçsin.
Şu geçsin.
Hayır.
Alayım şöyle.
Hadi bakayım. Geldik. Neredeyse şaşıracaktım babam beklemiyor diye.
<laughs> Şüphem mi vardı?
<laughs> Pek yoktu ama yine de dedim.
Tamam.
Değil mi? Altınoluk'a arabamızı attık dün. Hemen tabii çok yorulmuşuz. Uyuduk. Ee, sabahın ilk ışıklarıyla da ilk ışıkları değil biraz abartmayayım. Saat dokuz buçuk falan herhalde.
Öğlen oldu be.
<laughs> Bizim için ya gözümüzü açar açmaz da hemen denize gitmek istedik. Şimdi denize doğru ilerliyoruz.
Kendimizi deniz sularına atalım şöyle bir.
Evet, bir deniz daha yapalım. Çok çok özledik. Çok özleniyor yani deniz, tabii ki herkes özlüyor ama biz deniz sever olarak aşırı özlüyoruz.
Evet.
Ama bu videoyu burada kapatıp biz bir sonraki videoya geçmeye karar verdik.
Videoya geçelim.
Çünkü bir sonraki video uzayacak bayağı bir buralarda.
Çok uzuyor, konu karışıyor falan.
Bir sürü aktivite bizi bekliyor.
Alışveriş alışveriş var eve, bir sürü iş var.
O zaman bir sonraki videoya kadar herkes kendine çok iyi baksın arkadaşlar.
Çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet.